Of ya, kantindeki yemekleri getirmemiştir inşallah anne. Abi. Efendim. Abi kantindeki yemekleri yeme bence. Çok iğrenç ve zararlı. Kulak misafiri olduğuma özür dilerim ama yani kantindeki yemekler zararlı ama ben yiyorum. Hepiniz valla mideniz yani çöker ya. Sağlıksız şeyler. O zaman ev yemeğine de demeli. Bir kere ev yemeği sağlıklı. Annelerin yaptığı yemekler. Çocuklar ne kavga bu? Kavga mı ediyorsunuz? Hayır öğretmenim. Öğretmenim yok. Kavga etmiyoruz da. Öğretmen mi? Ben senin nereden öğretmenin oluyorum? Ay. Ay. Çantamdan kurdelememi alacağım. Kurdelemi. Bende var. Ay. Ama kantinci hepsi döküldü. Kantinci mi? Abla, Maviş abla. Maviş abla hepsini döktün. Olsun. Dökmemden koy. Koy. Dökmemden sana ne minik var. Evet, kantin yemeği kötü mü diyorsun Valinyacığım? Yok, yok öğretmenim güzel diyor, güzel. Ay vallahi ellerinize sağlık. Çok güzel. Annem inşallah getirir. Anneniz kantine gelmiyor canım. Ay. Ay canım kızım. Minnoş kızım. Kızım. Efendim anne. Efendim anne.
Kızım al sana kendi yaptığım yemek. Oğlum sana da en sevdiğin kantin yemeği. Anne ama elime boş verdin. Neyse para vermiş elime ya. Kantinci abla. Efendim. Şey ya. Şey ne? Sen bana kaba davranıyorsun lan. Bana kaba davranıyorsun. Küçük farecik. Fare diyor. Kantinden yemek alacağım. Kantin. Ama elinde senin annenin yaptığı yemeklerden var. Olsun. Para da var. En sevdiğim kabak turtası. En sevdiğim çekirdekli. Çekirdekli şu çikolatalı şeylerden. Hani şu var ya çikolata pembeli. Yum, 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 yum. Onun bir de şundan var. Onu ben istiyorum. Yum, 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 yum. Ay kantinden yemek almayı unuttum. Param yok. Ay baba. Baba. Ne? Para ver. Hani kantin yemeği yemiyordun? Yiyorum. Ay. Ben şu kabak. Peki bu tahtadan isteyen var mı? Aa, o tahtayı çok seviyorum. Bana kalıyor inşallah. Yam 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 yam. Peki kraker? Krakeri çok seviyorum. Yam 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 yam. Ay bütün yemeği yediniz valla. Zil çaldı. Evet çocuklar. Şu an öğlen yemeği bitti. Öğlen yemeği saati. Şimdi güzelce boyama yapın. Dur bir dakika. Arkadaşlar bu arada bu benim yeni oyuncağım miniş. Kafası sağlanmıyor. Şöyle yapıyor. Bakın. Arkasında kanatları var. Ve burger.
Burger King'den alındı. Şöyle arkasından göstereyim. Şurada Burger King maskesi var. Yine de bence çok güzel saçı var. Hem arkasındaki şu tuşla arkadaşlar böyle basıyorsunuz, böyle oluyor. Ağzı açılıyor. Arkadaşlar bence bu videoyu dur bir dakika. Şunları hepsini toplayacağım. Bir dakika. Bir saat sonra. Ne oldu ya? Bir şey oldu sandım. Evet arkadaşlar, dur bir dakika. Yine kapatmak. Evet, şimdi hazırım. Nerede kalmıştık? Bunu bitirdik değil mi? Bir dakika arkadaşlar. Bakın şurada Burger King var. Yazı görünmüyor ki. İşte bu kadar. Bu kadar. Şimdi sırada şöyle miymiş geliyor. Arkadaşlar bunu öğretmenim bana getirdi. Şöyle gözleri var. Arkasında tuş yeri var ama tuş yeri şu an arkadaşlar olmuyor. Şurada. İşte bu tuş yeri ama olmuyor nedense. Şurada cepleri var. Şurada cebi var. Bu miniş de bu kadar da. Arkadaşlar büyük minişlerim çok az. Görüyorsunuz sayısını. Arkadaşlar şu miniş var diktik. Buraya basıyordum ben. Bakın şuraya basıyordum. Hepsi erkekli miniş arkadaşlar. Şuraya basıyordum arkadaşlar. Çevirip basıyordum. Böyle şarkı çalıyordu ama artık çalmıyor. Aynı My Little Pony atım gibi. Burada da kanal minişim var. Ay. Kamera düştü. Bunun hiçbir şeye yaramıyor ama kuyruğu şöyle olabiliyor. Ve kuyruğu şöyle hep dönebiliyor. Yani harika bir miniş. Bunu da şuraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar şu minişte var. Papi koyduğum miniş. Arkadaşlar azıcık burnunun rengi gitti ama olsun. Kuyruğu sallanıyordu. Bakın hala sallanıyor. Bir bakın.
Bakın şuradaki boşluk var ya. Orası kuyruğunun sallanması için. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sallanıyor kuyruğu. Bu da bu kadardı. Sırada işe yaramayan bir köpek. Miniş. Arkadaşlar hiçbir özelliği yok. Sadece amacı düşmek ve şöyle duruyor. Ve böyle duruyor. Dur. Şu anlık yapamıyorum çünkü masa çok kaygan. Ay elim acıdı. Sırada bu miniş var arkadaşlar. Bunun kolu gitti. Nedense. Bakın. Bunun arkasında düğme var. Çevirip basıyordum. Bu da böyle bacağı böyle açılıyordu. Kapanıp açılıyordu böyle. Öyle miniş. Panda miniş bu arada. Çok şeker. Evet 10 dakika oldu bile. Videonun bitmesine. Bu da mavi minişim var arkadaşlar. Şöyle bir yanından toka çıkıyor. Çanta çıkıyor mavi bir tane. Ve arkadaşlar ben bunu boyadım. Nedense. Boyadım. Ve bu hale geldi. Bu da bu kadardı. Kafası çıkabiliyor. Şurada da pembiş minişim var arkadaşlar. Arkasındaki düğme var ya. Böyle çeviriyoruz. Gözleri şöyle dönüyor. Başka bir özelliği yok. Ayakta duramıyor. Ve ayakta hiç duramayan bir miniş. Arkadaşlar ben bunun yanlışlıkla şurasına duş değdi. Burasına. Bakın şurası. Ay miniş tokası. Son olarak maviş minişim var. İki tane maviş minişim var. Bir maviş abla, bir de maviş abi. Bu maviş abi. Arkadaşlar bunun şurası açılıyor bakın. İşte bakın böyle açılıyor ve kapanıyor. Arkadaşlar okulda şunun boyası biraz döküldü. Ama olsun. Bir de arkadaşlar bunun anahtarları vardı. Artık yok. Bu arada şurası açılıp kapanabiliyor. Bakın şurası. Dokunduğum yer. Bastığım yer. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve